Arkadaşlar herkese merhabalar. Artık sonbahar derken kışa girdik. Kış ayına girmemizle birlikte artık ağaç yaprakları her şey döküldü arkadaşlar. Böyle takke düştü, kel göründü, öyle bir sistem. Bu da bir doğanın döngüsü. Bu görmüş olduğunuzda buraya karşıdan bizim Mehmet abiden almış olduğum bambu ağacı. Bu yazın dikmiştim. Dört tane dikmiştim. Şu bir kök halinde. Bu tuttu. Bu da tuttu ama alttaki tutmadı büyük ihtimal. Ama bahara göreceğiz. Belki de alttan bir filiz kök verebilir. Ama bu ikisinin tutması bir birkaç yıl içerisinde buranın yemyeşil böyle bambularla dolu bir nokta olacağı anlamına geliyor. Onu ilk başta söyleyeyim. Amerikan ördeklerimizde görmüş olduğunuz gibi bir grubu buradalar. Siyah beyazlar. Dört tane siyah beyaz, dört tane de beyaz. Burada bu senenin en son yavruları arkadaşlar bunlar. Şu anda ırmak kıyısında keyif yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar sizlerle dört beş video önce bir paylaşımda bulundum. Beyaz beç tavukları kaybolmuştu ve çok aradım. Yani şu görmüş olduğunuz <clears throat> dağlara çıktım, yukarılara aradım, arka taraflara baktım, sağa sola baktım. Bazı arkadaşlar dedi abi hırsız gelmiş olabilir dediler. O ihtimali de göz önünde bulundurdum. Giren çıkan vesaire. Sağa sola haber de saldım dostlar. Ama beyaz beç tavuklarından hiçbir şekilde bir emare yakalayamadık. Sonra iki akşam önce arkadaşlar, bunları ya elimde videolar olduğu için işte Poyraz'dan gelen video vardı. Müzamettin abiden onların yapımı falan, onlarla uğraştım. Şu yukarı tarafta arkadaşlar bir tane tilki gördüm. Hemen köpekler fırlayınca kaçtı. Acaba o mu aldı diye düşündüm. Ondan sonra gece saat akşam kararmak üzere şu yukarı görmüş olduğunuz alana, abartmıyorum, belki şu hindiden büyüktü. Baykuş gördüm arkadaşlar. Çok büyük bir baykuş gördüm. Dedim ki ulan beyaz beşler gitti. Dedim bu baykuş buraya da geldi, dadandı. Ben ilk başta atmaca mı acaba güvercinlere saldıran atmaca mı alıyor diye düşündüm ama atmaca güvercin kadar bir şey yani şahin. Çok büyük bir kanatlı değil yani, yırtıcı değil. Ama baykuşu görünce aklım gitti yani. Dedim bu bizim beşleri ağaçtan. Arkadaşlar bu ağaçta durduğu için gece ağacın yaprakları da döküldü. Artık ayna gibi dışarıdalar. Dedim bunları tek tek büyük ihtimal topluyor bu.
Hemen bir fenerim vardı arkadaşlar. O feneri aldım. Şu yamaca çıktım. Yamaçtan konduğu yere doğru sürekli selektör yaptım. Kalkıp gitsin diye. Ki on on beş dakika sonra da kalktı gitti. Onu söyleyeyim. Ama gitti ama içimde bir uhde kaldı. İçimde uhde kaldı. Şimdi bu video devam ediyor ama bu videodan sonra beyaz beşlerin arkadaşlar başına ne geldiğiyle ilgili ben sonuca ulaştım. Onu şimdiden söyleyeyim. Sizlerle paylaşacağım. Ama e, onu paylaşmadan önce de yani yaşadığım kaygıları da size anlatmak istiyorum işte. Bir yandan bakın güvercinler, dört tane güvercinimiz kaldı. Birisi içeride, ikisi dışarıda. İkisi içeride pardon. Dört güvercin kaldı. Kime gitti? Şahin'e. Dedik acaba beşlere Şahin mi saldırdı? Akabinde tilkiyi gördüm. Köpekler fırladı zaten. Kaçtı gitti. Dedim acaba tilki mi aldı? Peşine baykuş. Çok büyük bir baykuş geldi. Acaba dedim gece işte yapraklar olmadığı için ağaçlarda o mu dedim şey yapıyor, alıyor. Ama e, böyle kafam böyle gitti geldi gitti geldi. Bir yandan araziyi de arıyorum. Ne yani bu yaşadığım e, psikolojik stresi burada gerçekten kelimelerle çok ifade edemiyorum. Çünkü burada işiniz bitiyor, gece eve gidiyorsunuz. Eve gittim mi burada kanatlılara bakacak tek bizim canlılarımız köpeklerimiz. Onun için ne olursa olsun ama ama şimdi karada hiçbir kanatlımıza bir şey olmuyor. Ama arkadaşlar ağaçta duran beçe gece baykuş veya öyle bir saldırı olduğu zaman köpeğin yapabilecek bir şey yok orada. Oradan aldığı gibi gider ağacın üstünden. Onun için yani o stres ayrı bir şey. Onu söylemeye çalışıyorum. Neyse aradık ettik falan filan, bu kadar koşturduk, mücadele verdik. Ama maalesef beçleri bulamadık. Buraya bir virgül koyuyorum arkadaşlar. Kümesi dün oturdum arkadaşlar. Bir mücadele. Burayı gerdirdim, üst tarafı gerdirdim, tahtalar çaktım vesaire derken böyle bir kümesi bu şekilde yaptım. Şimdi su almıyor. Şimdi kümesi bu şekilde yaptım. Şu yan tarafa da bana arkadaşlar şey söylemişti, söylemişti. Abi oraya bir branda ger, şu bu. Bir tane gerdim bakın. Ee, eski bir tane şey vardı. Masa örtüsü, muşamba diyoruz. Ondan vardı. Onu oraya gerdirdim. Şu yan tarafı da komple kapatacağım. Şuraya da bir tane böyle bir branda gibi bir şey geleceğim. İçeriye çünkü soğuk girmemesi için. Bu ön taraf sürekli açık kalacak arkadaşlar.
Buraya da geleceğim. Şuraya da geleceğim. Buraya da gelince burayı komple kapattım mı en azından sağdan soldan almayacak. Ön taraf güvercinler içinde burada. Görmüş olduğunuz gibi alanımız bu şekilde açık kalacak. Valla böyle olmasını çok iyi olduğunu düşünüyorum. üç tane hemen sizlerle canlı yayında paylaşmış olduğum bir tane Hint civcivimiz vardı. Evet arkadaşlar, şimdi o Hint civcivlerini görmek isteyen arkadaşlar var. Abi ne oldu küçük civciv misafirin diyenler vardı. Ben de arkadaşlar şimdi sizlerle o kardeşleriyle birlikte benim evde bir gece misafir ettim. Ve çok da doğru bir karar aldığım bir gece benim yanımda kalması. Çünkü o gün de söylemiştim. Eğer o civciv getirmiş olduğum, elimde eve misafir olarak getirmiş olduğum civcivi eğer eve götürmeseydim annesinin altına giremeyip o gün ölmüş olacaktı. Ve bugün de bu görüntüyü sizlerle paylaşamayacaktım. Bu böyle bir şey. Bazen hassas davranmamız lazım. Ve evet, bak, bak kafayı çıkarttı. Acaba o mu? Sen misin? Ama hangisi olduğunu biliyorum arkadaşlar. Daha kilolu olan. Bir gece benim yanımda kalmıştı. Annesi bize bir müsaade etsene hadi. Göstereceğim mi civcivlerini? Bir görsünler hadi. Hadi. Gel. Tamam tamam, bir şey yok, bir şey. Hop. Arkadaşlar işte şu ortadaki, öndeki arkadaşlar, öndeki, ortadaki, şu an ortadaki eve misafir olarak gelen civcivimiz. Evet. Bunlar burada kalıyor dostlar. Yani önü açık. Bakın eve benimle misafir gelen civciv bir gün annesinden ayrı kalmış. Arkasında kaka gördüm şimdi, onu da temizleyeceğim. Şöyle bir çıkalım. Anne gerçekten çok iyi bakıyor. Annesi olduğu zaman arkadaşlar çok hareketliler gördüğünüz gibi. Böyle. Aferin sana, aferin annesi. <clears throat> Şu uçta tek başına olan, evde bir gece bizde kalan küçük civcivimiz arkadaşlar. İşte dediğim gibi küçük civcivi de arkadaşlar buraya aldık. Burada bir sıkıntımız yok, şükürler olsun. Onu belirteyim sizlere. Onlar yemini yiyor. Ben de sizlerle dönem dönem videolarını paylaşacağım. Gelişim süreçlerini inşallah kaybetmeden bu şekilde büyümeye devam ederler.
Burayı da böyle yaptım. Şuraya yem attım biraz ki güvercinler yesin diye. Şuradan su girecek arkadaşlar. Şuraya düşecek. Su bakın buraya dolduktan sonra şuradan da akacak. Onu da söyleyeyim. Öyle de bir sistem yaptım. Vallahi eldeki imkanlarla bu kadar oluyor. Kapatabileceğim kadar kapatacağım yine. Ama e, yani şöyle söyleyeyim. Şu anda beni idare edebilecek bir düzene geldi. En azından o çirkin görüntüden de kurtulmuş olduk. Böyle elimden gelen budur. Şu anda bu arkadaşlar. Beçler, hindilerle ilgili tedavi süreci devam ediyor. Linkoseptin kullandım. Arkadaşlar iğneyi vurdum üç gün. Yani bakın şimdi şu, evet eskiye göre daha indi ama tam da bir tedavi sağladım mı? Sağlamadım. Ama şu an yüzde sekseni hindilerin gerçekten iyiler. Yüzde sekseni. Bu arada kabarmaya da başladılar yavaş yavaş. Yani ya daha eski videolara gideceğim. Asım abi vardı. Bir videosunda şu mandalina ördeklerini paylaştım Asım Reis. Asım abimize de buradan selam olsun. Dedi ki Ercan, hastalıkta yapılacak birinci en öncelikli şey hastalığın önüne geçebilmek için. Dedi ki arkadaşlar temizlik. Gerçekten çok önemli. Burada neyi anlamış oldum? Şimdi ördekler bende hep vardı. Tavuklarla bir sıkıntı yaşamıyor ama hindi ile ördek aynı kaptan su içtiği zaman bu sonuç ondan oldu. Ben onu anladım. Bir daha dışarıda bu şekilde su vermiyorum bunlara. E bakın şuna vurdum ama bak. Şimdi ben buna bugün bir tane daha iğne vuracağım. Şimdi elimde var. Yani buna şu an üç gün tedavi yaptım. Eskiye göre daha az indi ama şişi, ama hala devam ediyor. Nasıl bir enfeksiyonsa hala devam ediyor. Onu söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi erkekler de yavaş yavaş artık kendilerini göstermeye başlıyorlar. Onun için Linkoseptin de evet Nizamettin abiye ve birçok arkadaş isimlerini tek tek sayamayacağım. Hepsine sonsuz teşekkür ederim. Dün de Adem arkadaşımız aradı. Dedi ki abi Linkoseptin'le birlikte o benim çok sevmediğim Levadox'u birlikte kullanırsan daha iyi sonuç alırsın dedi. Ama şimdi bunlara Linkoseptin'i de kullandım. Daha bir şey kullanmayacağım arkadaşlar. Bunlar da artık deneme tahtası gibi oldu canlarım. Onun için biraz kendi hallerine kalsınlar. Ördeklerle birlikte su içmesinler. Doğada da dolaşsınlar. Ondan sonraki süreçte iyileşeceklerine inanıyorum. Bu, bu hastalık ama öldürmüyor, onu anladım. Acayip kafası şiş olanlar vardı. Onlar ölmediyse bu hastalık öldürmüyor. Bu hastalık sadece gelişim süreçlerine zarar veriyor. Onu da öğrenmiş oldum arkadaşlar.
Evet. Şimdi bundan sonraki videoda arkadaşlar beç tavuklarının başına ne geldiğini buldum. Ne olduğunu buldum. Bundan sonra yayınlayacağım videoda, yarınki videoda arkadaşlar beç tavuklarını göreceksiniz. İnanılmaz bir şeyle karşı karşıya kaldım. Şu an size diğer videonun çekimlerini yapacağım ve bir sonraki videoda da bunu paylaşmış olacağım. Hepinize sonsuz teşekkür ederim arkadaşlar. Çiftlikte hindiler de düzeliyor. Ee, bizim kanatlar da iyi durumda, bir sıkıntı yok. En büyük sıkıntımız beyaz beçlerin olmamasıydı dostlar. Beyaz beçlerle ilgili de yani başlarına ne geldiğini bulduk arkadaşlar. Onu söyleyeyim, buldum. Kesin sonuç. Sizle de bunu paylaşacağım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Destekleriniz için sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.